Sorulara bakıyorsun. Seni zorluyor mu? Hatırlaman zor mu? Yapabilecek misin? Yani kötü hissediyor musun? Güçlü hissediyor musun? Soruya bak. Soruyu buna göre sınıflandır. Yani elindeki soruları üçe böl. İlk ikiye böldün, sonra o ikiye böldüğün her bir parçayı da üçe bölüyorsun. O böldüğün parçadaki soruları da zorları, ortaları ve zayıfları ayırdın. Ondan sonra çalışırken zorla başlıyorsun. Sonra orta, sonra daha kolay. Ya da tam tersi de olabilir. Ama en fazla vakti en çok zorlandıklarını ayıracaksın ve orta olanları güçlendirmeye ayıracaksın. Her gün buna çalıştığın zaman, her gün o sorularla uğraştığın zaman o sana zor gelen sorular bir süre sonra orta sorular haline gelecek. Orta gelen soruları da çok iyi öğrendiğin için artık güçlü olduğun ve kolay sorular haline gelmiş olacak. Yani sürekli stabil değil de bu sınıflandırma. Sınıflandırdıktan sonra soruların yerini değiştirebilirsin. Birini diğerinden bir yerine aktarabilirsin. Bunu ben de bu şekilde uyguluyordum. Çünkü hatırlamadığın kısımları daha fazla tekrarlaman lazım. Hatırlamadığın kısımları diğer bilgilerden ayırt etmen lazım. Bunu ben şu şekilde yapıyordum. Özeti çıkarıyordum sorulardan. Sorulardan özetten sonra unuttuklarım kısımları bir daha bir özet çıkarıyordum. Yani özetin özetini çıkarıyordum. Veya soruların sorusunu, yani yüzlerce soru birikiyordu. En önceliklileri seçip direkt onlarla uğraşıyordum. Özellikle son 1-2 ayda. Çünkü asıl seni ilerletecek olan asıl zor gelenler, asıl unuttukların. Ve rutin tekrar da yapabilirsin günde mesela. Kolay olanlara da vakit ayır. Yani mesela bir saat çıkmış sorulara vakit ayırıyorsan çalışılacak soru seansında bir saatin 30-35 dakikasını zorlara ayır. 10-15 dakikasını orta seviyedeki sorulara ayır. 10 dakikasını da kolay olanlara ayırırsan vaktini hem verimli kullanmış olursun hem hepsini tekrarlamış olursun. Ve dediğim gibi bunu sistematik bir şekilde yaparsan 6 aylık süreçte, 3 aylık süreçte tüm bu elinde birikmiş yüzlerce soru, yüzlerce konu hepsi kafana yerleşecek. Çünkü her gün tekrarlamış olacaksın ve bu tekrar miktarı 2 saat olsa çok daha hepsini içine sine sine tekrarlamış olursun. 3 saatte tekrarlayabilirsin. Çünkü asıl öğrenme bu çalışmada oluyor. Asıl öğrenme bu zayıflıkları giderdiğin zaman gerçekleştiği için onun için asıl öğrenmeyi gerçekleştirmemiz lazım. Onun için içini rahatlatmak için, kaygını gidermek için yüzlerce soru çözme. Hele de konfor alanında, hele de iyi bildiğin konularda. Tam tersi onlara ayıracağın, 100 soruya ayıracağın vakti 3-5 soruya ayır ama bu 3-5 soru seni ilerletmiş olacak. Sana 1-2 net olarak dönmüş olacak. Diğer o çözdüğün 100 soru sadece senin kaygını dindirmek için, iyi hissetmek için, yapabildiğini hissetmek için çözdüğün aslında boş vakit kaybı yani. Ve bu vakti çok daha seni mutlu edebilecek şeylerden fedakarlık yaparak ayırıyorsun ve değmiyor da yani. Onun için içini rahatlatmaya gerek yok. Kaygısını bu şekilde dindiremezsin.